Canım benim. Nerede gördük? Kadir İnanır'ı niye getirmedi?
Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanımız Sayın Ayten Dolan.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın
Sultanım.
Ve büyük alkışlarla konuşma
Çukurova deyince Çukurova pamuk akla gelir hep. Çukurova'nın pamuk altınıdır. Çok en büyük değeridir. Hep öyle bilirim. Böyle güzel seçkin bir pamuk cinsine değer verip benim adımı verilmesi beni son derece onurlandırdı. Bu onuru hayatım boyunca taşıyacağım. Çok teşekkür ediyorum. Dileğim bundan sonra daha çok üretim olsun. Daha çok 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 üretim olsun. Adana pamuklara bürünsün. <laughs> Pamuk yürekli Adanalıların pamukları bol olsun efendim. Hayatımın en güzel anlarını yaşamama sebep oldunuz. Bu zarafetiniz, zarifliğinizle. Bunu hiç unutmayacağım. Pamuğun sultanı olmak çok güzel bir şey. <laughs>
Biz bu çeşitlerimizi geliştirirken özelliklerine göre, hikayelerine göre ve önemli değerler katan gerek kişiler gerek kurumlarla ilgili isimler veriyoruz. Bu çeşit geliştirildiğinde arkadaşlarla bir istişare yaptık. Dedi ki bu çeşit Yeşilçam'ın en değerli, en naif ve en hoş artistinin ismini verelim. Çünkü pamuk da aynı ona benziyor. Bu isim o olsun ve bundan sonra sadece Yeşilçam'da değil, çiftçimizin dilinde, topraklarımızda yeşersin, bitsin ve değer bulsun, hayat bulsun. O tarla, o çeşit yaşadıkça, o tarla ekildikçe onun ismi anılsın ve herkes onu bilsin.
Sahneye davet ediyorum hızlı şekilde. Sayın Serdar Mart, tüm katkı koyanlara, tüm destek olanlara.
Ablacığım öne geç olarak ben de
Evet başkanım.
Biraz daha.